Sağlık turizm sektöründe Bitrix yirmi dördün işinizi büyüten dokuz çözümü. Çalışan yönetimi. Tüm çalışan bilgilerini tek bir yerden takip edin. Güçlü C R M. C R M araçlarıyla ardışık düzen yönetiminizi iyileştirin. Müşteri İletişim Merkezi. İhtiyacınız olan yerde müşteri desteğini alın. Görevler ve projeler. Şu anda dünyanın neresinde olursanız olun, ekipler işi bitirmek için etkili bir şekilde işbirliği yapabilir. Planlama. Ardışık düzen yönetiminizi daha iyi denetlemek için planlama araçlarını kullanın. Takvimler. Düzenli kalmak ve zamanı iyi yönetmek için etkinlikleri başkalarıyla paylaşın veya kişisel bir takvim tutun. Dahili telefon. Telefonu kullanmak, Bitrix yirmi dört platformu içinde dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir müşteriyi veya ekip üyesini aramanıza olanak tanır. Dosya paylaşımı ve depolama. Ardışık düzen yönetiminin bir parçası, mesafeler bir faktör olduğunda belgeleri imzalatmak ve dosyaları dijital olarak paylaşmaktır. Rapor oluşturucu. Tüm bilgiler Bitrix yirmi dörtte saklandığından raporların oluşturulması, gönderilmesi ve saklanması kolaydır. Sağlık turizm sektörüne yönelik çok daha fazla çözüm için bizimle iletişime geçin ve işinizi büyütün.